Top şimdi Ronaldinho'da. Ronaldinho Thiago Silva'yı ekmeğe gönderdi. Arkaya ortaya açtı. Ruud Gullit. Herkese selamlar. Bugün CFCL Efsane Milan kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Geçen bölüm Dortmund mağlubiyetiyle sonlanmıştı. Ondan sonra Lyon maçını simüle ettim ve 5-1 kazandık. Şu anda da Paris Saint Germain'le oynayacağız evimizde. Maçtan önce ufak bir açıklamam var. Ondan dolayı bir dakika duralım. Videomu izleyenlerin %65'i kanala abone değil. Aşağıda kanalın yanındaki abone ol yazısına abone olun da yapar mısın? Seni bekliyoruz bak, video başlamıyor. Basmadığını biliyorum hala. Tamamdır, teşekkürler. Böyle daha güzel oldu. Şimdi maça geçelim. San Siro'da Milan Paris Saint Germain'le oynuyor. Günümüzün yıldızları Kylian Mbappe, Neymar gibi isimleri barındıran Paris. Eski yıldızlar yani Milan'a karşı. Bakalım bugün sahadan kim galip ayrılacak? Theo Hernandez. Ronaldinho ile oynadı Theo Hernandez. Ronaldinho. Ronaldinho çekti topu. Ronaldinho arkaya doğru. Shevchenko vurdu, gol. Dakika 3'te geldi gol. Andre Shevchenko. Maç başlar başlamaz golü buluyor Milan. Paris savunması ne olduğunu anlayamadı. Andre Shevchenko golü attı. İşte Ronaldinho arkadaşlarına baktı. En arkada Shevchenko'yu gördü. Shevchenko sol ayağıyla bitiriyor topu. Andre Shevchenko. Shevchenko'da top. Seedorf. Ronaldinho. Ronaldinho. Keylor Navas çıkardı. Cavani orada dokundu. Maldini. Tekrar Cavani'de kaldı top. Herrera. Verratti. Cavani şut. Edinson Cavani sol ayağıyla tek dokunuşta müthiş bir gol attı. Uruguaylı forvet. Tekte avladı Donnarumma'yı. Bu pasında Verratti'nin gelişine müthiş bırakıyor. Donnarumma zaten bu kariyerde var mı yok mu? Kalede çözmüş değilim. Korneri kullanacak Di Maria. Di Maria ortaladı. Theo Hernandez uzaklaştırdı. Neymar Verratti'ye indirdi. Verratti. Ronaldinho'yu müthiş çalmadı Verratti. Neymar'a bıraktı. Neymar döndü. Dışarı. Şimdi Ruud Gullit'le atağa çıkıyoruz. Ruud Gullit. Gullit. Önünde bomboş bir alan var Gullit'in. Gullit. Gullit. Topu 30 metre sürdü Ruud Gullit. Gullit müthiş bir gol attı. Kimse durduramadı Hollandalı'yı. 30-40 metre sürdü topu. İlk yarının sonunda attı golünü Ruud Gullit.
Savunmayı burada Crespo ile Shevchenko çok güzel oyaladı. Marquinhos son anda yetişemiyor. Ruud Gullit atıyor golünü. İlk yarının sonunda Milan 2-1 öne geçiyor. Gol Ruud Gullit. Sanırım son düdük çalacak. Evet, son düdük çaldı. İlk yarı 2-1 bitti. Ruud Gullit'in son dakika golüyle. İkinci yarıda bu skoru korumamız lazım. Çok fazla gol yiyoruz maçlarda. Mbappe'nin vuruşuyla başladı ikinci yarı. Şimdi oynadı Kessi'ye. Kessie bıraktı Shevchenko. Karşısında Thiago Silva kaldı. Shevchenko ile Crespo. Kaleciyle karşı karşıya Shevchenko, Crespo. Hernan Crespo. Eski Milanlı Thiago Silva savunamadı bu ikiliyi. 2'ye 1'de. Paris gol atmak için ava giderken avlandı. Shevchenko gidiyor. Crespo içeride bomboş kaleye vuruyor. Golünü atıyor Arjantinli. Skor 3-1, dakika 65'te. Bernat da top hala Calabria dokunamadı. Gullit, Baresi, Bernat dışarı vurdu. Top şimdi Ronaldinho'da. Ronaldinho Thiago Silva'yı ekmeğe gönderdi. Arkaya ortaya açtı. Ruud Gullit Navas'tan döndü. Ronaldinho orada Brezilyalı sihrini yaptı. Ortayı açtı Gullit. Bomboş pozisyonda Navas'ın üstüne vurdu. Korner. Ronaldinho kullandı korneri. Ruud Gullit. Keylor Navas'ta kaldı tekrar top. Maçta artık son dakikalar. Verratti, Neymar, Bernat ve San Siro'da Milan bölümün ilk maçında Paris Saint-Germain'i 3-1 mağlup ediyor. 4 maçta 9 puanla 3. sırada yer alıyoruz. Şimdi Tottenham deplasmanına gideceğiz. İngiliz ekibiyle karşılaşacağız. Maça geçelim. Harry Kane'in vuruşuyla Tottenham stadında maç başlıyor. Ronaldinho müthiş geçti. Ronaldinho, Ruud Gullit. Ruud Gullit penaltı. Lucas Moura'nın müdahalesiyle penaltıyı gösterdi hakem. Lucas Moura itiraz ediyor ama boşa. Ronaldinho'nun ara pasında Ruud Gullit'e giden topa dokunmak için müdahale yapıyor fakat topla alakası yok. Topun başında Ronaldinho. Ronaldinho geliyor. Ronaldinho vuruyor ters köşe. Sambacı bu maçta da attı golünü Ronaldinho. Tottenham taraftarların tepkisi var hakeme. Ronaldinho golü atıyor. Hugo Lloris'i ters köşeye yatırıyor.
Dakika 13'te penaltı golüyle 1-0 önde Milan. Theo Hernandez indirdiği yerde Harry Kane var. Harry Kane Dele Alli'ye dokundu. Dele Alli. Dele Alli vurdu dışarı. Aurier, Lucas Moura ve ilk yarı bu düdükle sonlanıyor. Milan deplasmanda Ronaldinho'nun penaltı golüyle 1-0 önde. İkinci yarıda neler olacak? Heung-min Son. Oynadığı yerde Calabria var. Calabria bugün sona geçit vermedi. Seedorf. Seedorf Shevchenko'ya attı. Shevchenko Hernan Crespo'ya dokundu. Crespo sol ayağıyla müthiş bir gol. Hernan Crespo. Bu ikili durdurulamıyor ileride. Shevchenko Crespo ikilisi. Hernan Crespo sol ayağıyla yazdı golü. Shevchenko araya müthiş bıraktı. Crespo da aynı güzellikte bitirdi. 2-0 oluyor. Sissoko dokunduğu yerde Harry Kane sol ayak. Heung-min Son kullanacak korneri. Arkaya doğru bir korner. Gullit indirdi. İndirme çok kötü yapıyoruz. Sissoko vurdu Donnarumma. Defanstan top uzaklaştırma konusunda çok sıkıntılarımız var. Dortmund maçında da bu olaydan gol yedik. Ronaldinho. Ronaldinho korner dönüşü eksik yakalandı Tottenham. Ben Davies araya girdi. Dele Alli dokundu. Harry Winks. Heung-min Son ortayı açtı arkaya doğru. Theo Hernandez uzaklaştırdı Sissoko. Harry Winks vurdu Donnarumma. Bu dakikalarda Tottenham'ın atakları gittikçe artıyor. Son ortayı açtı. Toby Alderweireld. Kane. Gullit'te kaldı top. Sissoko. Çekti topu Maldini'den bıraktı. Donnarumma yani ne yapıyor? Theo Hernandez çizgide çıkardı topu. Dele Alli. Sissoko. Dele Alli'ye bıraktı. Dele Alli Kane'e dokundu. Kane. Donnarumma'nın beşliğinden gol. Donnarumma bu maçta da birçok top çıkardı fakat son 10 dakikada az önce Sissoko'nun pozisyonunda hareketlenmedi bile. Konsantrasyon eksikliği var İtalyan kalecide. Aurier topu alamıyoruz. Donnarumma'dan korner. Dakika 90 artı 3'ü gösteriyor fakat hakem korner kullanılsın dedi. Çok kritik bir korner. Son açtı ortayı. Dele Alli vurdu. Çizgiden çıkardı Calabria. Seedorf uzaklaştırır ve maç bitiyor. Son dakikada yine top Donnarumma'yı geçti. Calabria çizgiden çıkardı. Bu maç harikaydı kendisi.
Ve Tottenham deplasmandan 2-1 galip ayrılıyoruz. Bölümün sonunda 2 maçta da galip ayrılıyoruz. 5 maçta 12 puanımız var. Lider Barcelona'nın 7 maçta 17 puanı var. MLS ilginç bir fikstür sistemine sahip. Diğer konferansta da ilk 7 böyle gözüküyor playoff noktaları. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve serinin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.